Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Şöyle bakayım anne.
Bugün baba kız resim çizeceksiniz.
Ben Betül Sena'yı, Betül Sena beni çizecek.
Hı?
Anlaştık mı Betül Sena?
Anlaştık. Ben ondan alacağım şimdi. Al sen bunu.
En iyi resmi yapan
Şimdi.
Al.
kazanır, tamam mı?
Hayır, ben çiçek çizeceğim tabii.
Çiçek değil, beni çizeceğim. Ben çiçek çizeceğim.
Hayır çiçek. Hayır, ben çiçek çizeceğim.
Ama sen çiçek olduğun için ben seni çizeceğim.
Hayır, ben çiçek çizeceğim.
Aa. <laughs>
Ben çiçek.
Ben o zaman bal çizeyim.
Ben çiçek.
Ben bal çizeyim mi?
Tamam, Betül Sena çiçek çizsin.
Sen bir bal.
Ben çiçek.
Tamam, çiçek.
En iyi resmi yapan kazanır. Anlaştık mı?
Bunlar boyamız. Bunlarla boyayacağız içlerini.
Evet. Acele etmek yok Betül Sena, tamam mı?
Oo, yıldızlı yıldızlı.
En güzel resmi senin çizmen lazım Betül Sena.
Ben Betül Sena'yı çizeceğim.
Ne? Ben cidden yapıyorum.
Kendi harfinde çizebilirsin. Arkadaşlar Betül Sena kendi harfinde çizebiliyor.
Hayır.
Evet, kendi harfini de çiz babacığım.
Hı? Mavi yengem alsana.
Gösterme ama. Çizim.
Mavi yengem alsana baba.
Göstermeyeyim mi? Tamam neyse.
Mavi rengimi al babacığım. Bütün boya kalemlerini getirmiyor annem bilerek. Kardeşim mahvetmesin burayı, al.
Zeytepe gel. Gel gel al anneciğim.
Yapıyorum.
<laughs> Hadi Betül Sena, babana bakma sen. Sen çok güzel resim çiz, tamam mı? Senin kazanman lazım. Anneciğim hadi acele etmelisin. Babanın çizdiği resmi bak. Betül Sena çok çirkin çizmiş. Hadi sen çok güzel yapabilirsin.
Ben çizeceğim.
Babana bakma. Baban çok kötü çizmiş Betül Sena. Bak arkadaşlar.
Boyayacağım babacığım, bir dakika.
Betül Sena baban çok kötü çizmiş. Sen çok güzel çizmelisin. Ne o şimdi? Etek mi? <laughs>
<laughs>
Benim kızım ne resim çiziyor bakalım. Sen de babanı mı çiziyorsun Betül Sena?
Lan o ben miyim?
Betül hani burnu nerede?
<laughs> Sen şimdi görürsün.
Kaşları nerede?
Yapamaz tabii ki.
Evet ama kaşta yap, tamam mı? Burnu da yap bakalım.
Ben telefona bakayım.
Bak babam boyamaya başladı bile Betül Sena.
Burnunu kırmızı yapacağım Betül Sena'nın.
Sen bittin baba.
<laughs> Al. Al.
Betül yeni kağıt vereyim mi sana?
Al babacığım, al. Al. Al sen bunu. Al. Aa, o ne be?
Olmadı Betül Sena.
<laughs>
Hayır, ben sen çizdiğini dövüyorum.
Betül Sena, Betül Sena, Betül Sena. Sana yeni kağıt vereyim bence, yeni bir tane yapacağım.
Al. Al yeni kağıt. Burada senin. Buna devam et.
Bakayım Betül Sena. Aa, ne kadar da güzel çizmiş. Zeynep de yardım ediyor. Ya bir kere Betül Sena burnu o kadar uzun mu ya? <laughs> Betül Sena.
Uzun uzun. Ruj yaptık Betül Sena'nın ağzına. O yüzden kırmızı böyle.
Burnuna bak, Betül Sena kocaman yapmış Pinokyo gibi.
Böyle uzattım burnunu.
Betül Sena sen de babanı çiz bakalım. O seni nasıl çizmiş? Sen de çok güzel çizmen lazım.
Bakalım, bak bakalım babacığım. Annene bak. Aa, aynısı.
Betül sen de babanı çizmen lazım.
<laughs> Aa, aynısı babacığım. Bak Zeynep ablana bak. Al. Al ablanı.
Bakayım bir yakından arkadaşlar. Betül'e benziyor mu sizce ya? Ne hale sokmuş resmi.
Gel gel gel. Gel seni de çizelim Zeynep'e.
Betül Sena sen çok güzel resim çiz anneciğim. Baban seni nasıl çizmiş sen de onu öyle çiz.
Ver. Oha oha, benim kafam o kadar büyük mü?
<laughs> Koca kafa yap. Maşa ile kocayı gibi değil mi? Kocayı mı yaptın baba, ne yaptın?
Aa sen baba.
Ben miyim? Hı? Bana benziyor mu bu?
Sen. Evet.
Hayır.
Bence bu olmadı. Birbirinizi kışkırttınız değil mi Betül Sena?
Bu ne? Bunu da Betül çizmiş. Bunu ZTF çizmiş burada.
O da Zeynep mi Betül Sena?
<laughs> Evet.
Beni çizmemiş.
Tamam, bu kadar yeter. Yarın artık.
Hayır, hayır yine yapıyoruz baksana.
Tamam, videoyu kapatalım ama değil mi?
Hayır baksana. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, titreye basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.